Salı günü Karesi ilçemizdeki mühimmat üretim tesisinde meydana gelen patlamada vefat eden kardeşlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Hayatını kaybeden kardeşlerimizin ailelerine ve yakınlarına Rabbimden sabır diliyorum. Olayla ilgili adli ve idari soruşturmalar hemen başlatıldı. Patlamanın sebeplerini ortaya çıkarmaya yönelik soruşturma çok yönlü ve çok titiz bir şekilde yürütülüyor. Farklı alanlarda uzmanlardan oluşan bilirkişi heyetimizde incelemelerini yapıyorlar. Onlarla ilgili gereken mutlaka yapılacaktır. Bundan yakınını kaybeden hiçbir ailemiz, hiçbir Balıkesirli kardeşim şüphe duymasın.